Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir adet bu kutudan açacağız. Açalım. Bizim bakkalda bunlar yedi buçuk lira. Vay! Holokart ee, Di Maria geldi. Çok iyi bu arada. Ve şimdi açalım. Bakalım, bismillah. Bu ve Kroos. Tonali ve Pedro. Ee, Osmaniye, Jamal Musi. Elif Elmas. Başo Ail. Ama arkadaşlar şöyle bir şey olmuş. Neyse. Ee, Hernandez. Yanlış baskılamışlar, adını bilmiyorum. Bakasetas ve Martin. Son kartımız. Adını okuyamıyorum. Ve Valverde. Evet, bunları yırtalım. Sonra okuyacağım sizlere. Yırtıyorum. Arkadaşlar şu kart çok güzel ama. Arkadaşlar bunların üçlü çıkması var. Onu ben alamıyorum. Ondan başka seriler alıyorum. Maalesef annemler ona izin vermiyor. Ve çıkanları gösteriyorum. Bu kartın böyle ne olmuş lan?
Ve son olarak da holo kartımız Di Maria. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Güzel mi? Güzel. Di Maria özellikle kırk dört yüz oluyormuş. Son anda bir farkla ee, üç yüz elli dokuz olmuş. Bunu kutusuna geri koyalım. Koyamıyorum. Koyuyoruz. Olmuyor. Böyle, bunu da böyle. Bunu da böyle yapıyoruz. Ve on beş kartımız artık bunun içinde kalacak. E, kart gösterişine gelmesine çok az kaldı. Haziran'ın on sekizini gösteremem. Onu söyleyeyim yani, on sekizine beklemeyin. on yedisi on altısı falan olabilir. Ve görüşürüz.